Merhaba arkadaşlar, bugün PUBG Mobile çekiyoruz. Bu benim hesabım. Şöyle emojiler var. Bekleyin, bir şeye bakacağım. Popülerliği çok iyi. Popülerliği çok. Acıyor kalbim acıyor. Hadi arkadaşlar, maçımıza geçelim. Let's go. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Mod geldi. Çekmedim. O tren modunu çekmedim arkadaşlar. Özür dileyim. Onun bir denişi gelirse, gelmezse de bilmem yani. Bilemem. Başlayalım. Başlasın o. Bu video yüklendikten sonra belki Boyasas videosu çekeyim. Sonra Gayani çekeyim.
Yalnız başıma bir oyuna gireyim dedim. Baktım bir kardeşimiz zıplıyor.
Beni ekler misin Ayşe abla?
Adın ne senin?
Aymazsa.
Ne?
Aymazsa, Aymazsa.
Oyun sonunda bana bir tane beğeni gönder, tamam mı? Ekleyeceğim seni.
Ayşe abla, videolarınızı sevinçle
Başlıyor arkadaşlar.
Ekleyeceğim seni, bana beğeni at, tamam mı? Tavalamasana lan çocuğu.
Vurma vurma, bir numara vurma.
Oyun sonunda da kardeşimizi ekledim. O güzel kalplerinize kurban olayım. Yalnız başıma bir oyuna
Başlıyoruz arkadaşlar, başlayalım. Ha, şuraya atlıyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Arkadaşlar, en sevdiğim modları, en sevdiğiniz modları yorumlara yazın. Kalp atacağım ve yorum atacağım. Arkadaşlar, benim hayalim şey ya, 500 yapalım işte. 500 çok yapmamız lazım bizim takipçiyi, aboneyi. Siz böyle tıklayın, tıklayın, tıklayın. Tıklayın. Arkadaşlar, benim yaşım 11, 12. 10, 12 yaşım benim. Benim yaşım 12. Şöyle atlayalım. Acıyor. O eskiden şu alayına atladım lan. Şu alaya. Pinterest'e.
Vay be. Anılar, anılar, çok yıllar geçti. Atla atla, kaç kişi atladı? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar aldım bir tane kişi. Has siktir ya. Ama oğlum donduğundan patlıyor. Of. Neyse önemli değil ya. Hadi. Neredesin? Gel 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 gel. Sweyyz, sweyyz.
Oh. Dedi okey Games'ta apatı apatı sabası zapısı hadi. Şunu vurayım da bitir. Ne var önünde? Hadi la oğlum face. Ortaya bakalım açtılar mı? What? Abi o bot değil miydi? Allah Allah. Nasıl ya? Önemli değil, önemli değil, önemli değil ya. Uf, ben onu bot gibi sıktığımı sandım arkadaşlar. Öyle değil miydi ama? Olsun ya. Oluyor gibi görünüyor ama olmuyor. Arkadaşlar bir tane şey attım, tamam mı şey? İşte şimdi bunu atalım mı? Bir tane eğlenceli attım işte. Şimdi de arkadaşlar bana istek atmak isterseniz atın bak. Benim ID'm bu. ID'm bu arkadaşlar. Atarsınız.
Dur şuradan şey oynayalım. Ayana mı oynasak ki? Yok ya. WoW oynayalım. Ne diyorsunuz? WoW oynayalım. Şunu oynayalım mı? Umaya umaya kasu insin de. Heh. Bu şey Squid Game'deki cam oyunu değil mi? Cam oyunu değil mi? Diye inşallah oyuncular gelse. Umaya umaya. Yok bu olmuyor. Başka sıraya bakalım. Bu olmuyor arkadaş. Aynen ben tekli başlayayım. Umayan Umaya ta sumaya. Alaya iyi bir ağrışla başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Bı bı patabim bı bı patab şimpanzini bananini tun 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 sahur bı bı patabim bı bı patabim talal. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Ya öbürkü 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 şu bu olsun. Tamam. Bu değil. Kim geldi? Bu. Yapma be.
Oyunun içinde bırakma benim telefonu. Sonra şarjı şey.
Düş. Hay hay şöyle tutsaymışsın. Birazdan geliyorum.
Şuraya. Buraya. Abo. Ama hocam öldük ya. Şu bak. Şu. Ama abi nasıl tutunmuyor? Allah Allah. Şöyle. Böyle tuttum. Sonra bunu, bu bence. Ama has, ama yani sokacağım ya. Tövbe estağfurullah. Şöyle. Allah'ım. Sana geliyorum. Tutmuyor ki abi. Ama abi nasıl yapacağız? Allah Allah, olmuyor. Şöyle. Şöyle. Böyle. Böyle. Böyle mi? Şöyle mi? Değil mi? Ha, bu kayas. O piti piti kayamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Anne çorabımı dik. Son dersimiz matematik. Buna bak. Hadi. Ha! Abi atlayamadım ya ama o. Ama o. Şu mu? Ya ne? Yemiyorum ben. Şöyle. Tutun. Tutun. Abi tutunmuyor. Son dersimiz ya abi tutamıyor. Bitireceğim abi ben bu oyunu. Vallahi ya. Ama olmuyor ki. Yavaş. Şöyle. Böyle. Bu.
O piti piti kayamala sepeti terazi lastik jimnastik, biz size geldik bitlendik, hamama gittik temizlendik, dik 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 anne ço b m dik, son dersimiz matematik. Yes. Ah. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı ama yapamadım ya. Ama olsun, bir dahakisine deneyeceğiz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Ve bay bay, öpücük yollayayım size bir şöyle emoji. Size şöyle bir emoji. Uy, güzel değil mi? Hadi arkadaşlar bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim ve bay bay.